Şşt beyler. Bu işin sonu kötüye gidiyor gibi ha.
Daha nereye gitmesini bekliyordun Ejder? Ha?
Ama oğlum burada 3-5 tane uzvumuzu bırakıp öyle ölmek de var. Hamdi.
Lan Ejder, sen işkenceden mi korkuyorsun?
Korkmuyorum diyen yalan söyler Hamdi kardeş. Korkuyorum ulan, ne var?
Allah Allah.
Vallahi canım kıymetli lan benim. Korkuyorum ya. Allah ya.
Allah senin belanı versin Ejder. Söyleye söyleye başımıza getirdin.
Bir eşek arısı soksun, haklısın.
Herkes burada. Ah. Bu sefer seni elimden hiç kimse kurtaramayacak Korkut.
Lan çek şu nefesini önümden. Git. Şu azoteyle konuşacaksan oradan konuş.
Kan işleteceğim sana, kan.
Olur. Bilmediğimiz kanal değil.
Bakalım acıdan ağlarken de böyle hava basabilecek misin Korkut Efendi?
La oğlum biz en son anamızdan doğduğumuz zaman ağladık. Senin bu lafların vız gelir, tırıs gider.
Göreceğiz. Göreceğiz Korkut Efendi.
Korkut. Oğlum bak senin hesap tamam değil mi? Bir de buna böyle bir vergi borcumuz falan çıkmasın.
Ne bileyim abi, ben uzay değilim ki. Olmayanı göreyim. Bir tuzak kurduk. Mecbur bekleyeceğiz.
Hadi hayırlısı.
Hayırlısı abi, hayırlısı.
Dinliyorum.
Dediğini yaptım. Korkut'la ortakları elimde.
Bravo. 2 gün sonra ihale var. O ihaleye asla girmemeliler. Bütün planlarını buna göre yap.
Vallahi 3 tane kurşun tüm sorunumuzu çözer.
Dağlarda toprak yemekten beynin mi eridi senin? Ölmelerini istesem zaten öldür derdim.
Ne öğrenmemi istiyorsun?
İhaleyi neden istiyorlar? Kim için çalışıyorlar? En önemlisi arkalarında kim var? Bütün bunları öğrenmeden sakın bir manyaklık yapma.
Bu bilgiler niye bu kadar önemli?
Bak, şu anki resmin tam tersi olsa, Korkut seni yakalamış olsa ve öldürse ne olur? Ben söyleyeyim. Hiçbir şey. Ben yeni bir Dizdar bulurum ve hikaye kaldığı yerden devam eder. Yani?
Ben Korkut'u öldürürsem sen onun Rutkay'ına ulaşamazsın, anladım. Şimdi o zaman yap.
Korkut! Ne istiyorsun lan sen? Ha? Tek tek anlatacaksın. Yemin olsun ki sökülmedik tek bir tırnak bırakmayacağım.
Hayırdır lan? Baytar mısın sen? Ne bu tırnak sevdi?
Kimsin lan sen?
Azrail'in.
Adam gibi konuş lan.
Adamlığıma laf etme lan.
Konuşsana lan. Söyle. Ne işin var senin o silahlarla? Niye patlattın? Ha? Niye hala benim ensemdesin?
Lan senin ağzına tükürürüm ben. Sen gidip gelip benim işime çomak soktun.
Kim var oğlum senin arkanda? Kim var arkanızda?
Allah'tan başka kimsemiz yok.
Boş yapma lan! Boş yapma! Adam gibi cevap ver. Arkanı kime yasladın? Bak sana yemin ediyorum. Senin kanında boğarım.
Yap lan. Yapmazsan dünyanın en adi adamı sensin. Yap lan.
Şaka etmiyorum oğlum. Sırtını kime yasladın?
Lan benim alnımda senin gibi satılık yazmaz. Fiyatım yok benim.
Fiyatın yoksa hesabında mı yok? Niye topladın o zaman bu herifleri arkana peşine ha? Ha? Kim lan bu herifler?
Ne hesabı lan? Aynı kaba bakınıyorduk. Oturduk hasbihal ettik o kadar.
Hasbihal ettin. Aynı kapta.
Kaptan bir kişi eksildi.
Oldu mu? Korkut bak şakam yok. Korkut şakam yok.
Lan senden korkan senin gibi olsun.
Peki.
Lan bana sıkacaksın bana. Adamsın ya bana sıkacaksın. Az önce telefonla konuştun ya, emir aldın ya, bana sıkacaksın ulan bana. Şerefsiz. Bunlar mı? Üçü de şerefsizce şerefsizce yaşadı öldü gitti.
Gebertirim seni Korkut, zevkle yaparım. Burada kafanı patlatırım.
Yok lan.
Hayt lan! Hayt! Geri bas! Bas lan geri. Belli ki patronun bunları öldürme. Dertleri neymiş öğren dedi. Bas lan geri. He.
Lan dengesiz.
Ha.
Sen bana racon mu kesiyorsun?
Racon macon yok birader. Sen şimdi bizim kafamıza dan diye sıkarsan patronun da senin kafana dun diye sıkar. Belli ki sizin hesabınız başka. Bas geri. Yallah tazik.
Bana bak. Biz de boş adam değiliz ha. Senin derdini anlamadık sanma. Burada gelmişsin böyle bağırıp çağırıyorsun, kafamızı ütüleme, tamam mı? Varsa bir numaran göster. Yoksa çık git.
Dengesiz. Manyak. Ekibe bak Korkut. Manyaklar ekibi. Oğlum hiçbiriniz ölümden korkmuyor musunuz lan?
Ne korkacağız lan ölümden? Biz zaten her gece aynı döşekte yatıyoruz ölümle. Ne korkacağız?
Kelleci Hamdi'ye bak sen. Tamam. Bu lafı sana hatırlatacağım Kelleci Hamdi.
Hatırlat. Hatırlat.
Hoşt. Beyler, benim şimdiden dizlerimin bağı çözüldü ya.
Oo, hemen öyle koyverme, daha ilk yumruğu yemedin ya.
Vallahi bu adam pek bir yumruğla kalacak gibi durmuyor. Da. Hadi neyse hakkımızda hayırlısı.
Yalnız az önce iyi estin gürledin ha. Adam anında uzadı.
Bizim de var bazı bildiklerimiz Korkut. Ben söyleyeyim arkadaşlar. Bizim işimiz çok zor olacak. Hazırlıklı olun. Benden söylemesi.
Sakın düşmeyin beyler. Düşersek biteriz.
Eyvah eyvah geldi.
Mal bir adam değilsin Korkut. Eminim düşünmüşsündür. Konuşacaksın mı?
Sarımsak mı yiyip geldin lan? Ha? Belki çürük de olabilir. Sizin aile geleneğinizde galiba diş fırçalamak yok. Ha?
Anladım. Boş konuşacaksın ha? Tamam Korkut. Senin istediğin yoldan yürüyelim. Doğru enstrüman bu. Güzel. Sanat eseri adeta.
Daha tüm gücümle gelmedim. Daha tüm gücümle gelmedim. Biraz eğleneyim ben de, değil mi? Hı?